Bu çalışmamızda kristal örme tekniklerinden birisi olan kalp kristallerle çiçek örmeyi uygulayacağız birlikte. Biz bu çiçek örgülerimizle abiye bir kolye hazırladık sizler için. Kolyemizin dizaynını incilerle birleştirdik. Ortada metal aparatlar kullandık. İsterseniz bu kolyemiz için gerekli malzemeleri sıralayayım şimdi sizlere. Yine e, altı numara büyüklüğünde incilerimiz var. Bu kolyemizin dizaynı için gerekli. Mor ve yeşil renklerini seçtik biz. E, mor ve yeşil gayet e, şık duruyor yan yana. Kalp çiçeklerimiz var, kalp kristallerimiz var çiçek örmemiz için. Bir çiçeğimiz için altı tane kristal kalp gerekiyor. Yine biz bunu yeşil ve mor renklerinde seçtik. E, kalp kristallerimizin üzerine çiçeğimi örmemde kullanmam için mor ve yine yeşil. Yeşil kalplerimin üstünde mor kristali, mor kalplerimin üstünde de tam tersi yeşil kristalleri kullanarak bir tezat oluşturacağız burada. Ee, tekrar orta kısmında dekor amaçlı kullanacağımız metal aparatımız var. Bunun üstüne ördüğümüz kalp çiçeklerimizi yerleştireceğim. Şöyle yarım daire şeklinde arka inci kısımlarını birleştirebilmemiz için gerekli olan bir metal aparatımız var yine. Çivilerimiz var, e, zincir kısmını yapabilmemiz için. Bu kolyemizde farklı bir kapama uygulayacağız. T kapama. Burada halkasını görüyorsunuz. Burada diğer ucu T kapamamız var. T kapama ile birleştireceğiz kolyemizi. Çiçeklerimizi örmemiz için de yirmi beşlik misinamız var. İsterseniz çiçeklerimizi örmeye başlayalım. Hazırlayalım. Sonra da hep beraber dizaynını yapalım. Şimdi e, kalplerimin yeşil renkli olanını uygulamak istiyorum sizlere. Sağ elime bir tane mor kristal, bir tane yeşil kristal kalp takıyorum. Tekrar bir tane mor kristal geçiriyorum. Sol elime bir tane kalp geçiriyorum. Bunun yönünü fark etmiyor benimkinde ama farklı kullanırsanız üstte kalacak kısmı önce size bakarak geçecek. Ve diğer ipimi yine çaprazlayarak kalbimden, sadece sol elime taktığım kalpten iki ucunu kristal örmelerimizin başlangıç işlemi olarak eşit tutarak aşağı kadar indiriyorum. Gördüğünüz gibi şurayı da çevirip kalbimin yönünü, iki tane kalp kristalim yan yana geldi. Şimdi bundan sonra sağ elime bir tane kristal, Sol elime yine bir tane mor kristal takıyorum. Sol elime bir kalp takıp tekrar diğer ipimle çaprazlıyorum. Tam tersinden geçecek şekilde aşağı kadar indiriyorum. Çaprazlıyorum. Şu şekilde kalması gerekiyor. Aynı şekilde altı tane kristal kalplerimizi buraya yerleştireceğim. üç tane oldu şu anda. altı tane olması gerekiyor. altı tane olana kadar işlemlerime devam edeceğim. altıncı kristalimi de, kalp kristalimi buraya çaprazladım. Gördüğünüz gibi altı tane tamamlandı. Üstteki ipime bir tane mor kristal takıp tam karşıdan, ipim burada açık olan yerden sadece kristallerin üstünden geçerek orta çiçeğin göbeğini topluyorum. Sadece kristallerimden geçiyorum. Burada bir halka oluşturup ortanın toplanmasını sağlıyorum. Aynı işlemi alta da uygulayacağım. Üstü topladıktan sonra altta da beş tane kristalim mevcut şu anda. Onu da altıya tamamlayacağım. Alta da bir tane kristal takıp alt tarafını döndürüp çiçeğimi örmüş olacağım. Bu kalp çiçek örmede e, papatyalar, minik beyaz papatyalar da kullanarak yaptığınız örmeler var. Papatya yerine minik pullar da kullanabilirsiniz. Biz şu anda sadece kristallerle yaptık bunu. Şimdi alt tarafında da gördüğünüz gibi açık kalan kısımdan karşıdan başlayarak bütün kristallerin içini dolaşıp iki ipimi de arkada birleştirip çiçeğimi tamamlamış olacağım. Bu çiçekleri biz kolye dizaynında kullandık. Siz bunu bileklik üzerinde veya altına yüzük aparatı dikip veya örerek yüzük olarak da tam takım oluşturabilirsiniz kolyenizin yanında. Biz sadece şimdilik kolyesini çalıştık. Siz küpesini, yüzüğünü de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi dolaştığım zaman çiçeklerim toplanıyor, kalplerim ve üstteki ipimi de kaldığı yerden bir kristalden arkaya geçeceğim. Kalpten iki ipim de arkada olacak.
Ve sıktığım zaman çiçeğim tamamlanmış oldu. Arkada bu iki ipimi kaymaması için düğümleyeceğim. Daha sonra biz sarı renkli metal bir aparat seçtik. Bu metal aparatın üstüne bu misinalarımı hiç yok etmiyorum gördüğünüz gibi. Çünkü bağlama işleminde kullanacağım. Aldığımız bu tel aparatımızın üstüne çiçeklerimizi bu kesmediğimiz arkasında kalan misinalarla buraya bağlayarak sabitlemeye çalışacağım. Daha önce biz iki tane daha çiçek hazırlamıştık. Çiçeğimizin mor olanını tel aparatımızın tam ortasına denk gelen bir yerden aşağıda ortada arkaya deliklerinden geçiyorum. Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkaya geçtim misinalarımı ve bu misinaları burada birbirine bağlıyorum ve buraya bu şekilde çiçeğimi sabitliyorum. İki yanına da diğer yeşil çiçeklerimi sabitleyeceğim. Daha sonra da dizaynına devam edeceğiz kolyemizin. Evet, şimdi iplerimi burada bağladım. Fazlalık kısmını kesiyorum yine her zaman yaptığımız gibi. Bağlama işlemimizden sonra gördüğünüz gibi çiçeklerimizi bir tane ortada mor, iki tane yanda yeşil olmak üzere üzerine metal aparatımızın bağlayarak monte ettik. Şimdi yan kısımlarında e, incilerimizi dizerek askı kısmını da oluşturmaya devam edeceğiz. Yine misinamdan aşağı yukarı yarım metre kadar alıyorum ve yanından metal aparatımın şu en dış kısmından bağlayacağım. Buraya üç sıra inci dizeceğiz. Bunu sıkıca bir düğüm atıyorum burada birkaç kere. iki üç tane düğüm atmam yeterli. Ondan sonra incilerimi dizmeye devam edeceğim. Evet, düğümümü attım ve buraya önce dıştaki yeşil incilerimden, şimdi burada üç sıra inci var. En dış sıraya yeşil incilerimden yirmi beş adet geçireceğim.
Bir alttaki mor sıraya yirmi dört tane geçireceğim. Son sıramada yirmi üç tane geçirerek birer tane eksilteceğim. Boynunuzda düzgün durması için, incilerinizin potluk yapmaması için bu eksiltme işlemini yapmanız gerekiyor. Evet, son sıramı da eksiltme işlemime devam edip tamamladım. Hemen burada da kapama işlemini uyguluyorum. Yengeçimi tersinden misinama geçiriyorum. Sonra da bir tane bit sıkıştırıyorum. İyice sıkıştırıp misinamın kaymamasını sağladıktan sonra tekrar kapatıp arka kısmını da oluşturduk böylece. üç sıra incim dizilmiş oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bu incilerimin dizdiğim, yengeçle kapama uyguladığım bölümü şu yarım daire şeklinde hazırladığımız aparatımıza birer çivimize birer tane kristal geçirip sonra bunu yuvarlak pensemle, yuvarlak uçlu pensemle kıvırıp önce incimle sonra da bunu kapatıp karşı tarafa geçirerek üç incimi de üç sıra incimi de aynı şekilde bu metal aparatıma monte ederek tutturacağım ve kolyemin bir askısı oluşmuş olacak. Şimdi tekrar kristalimi de geçirip ikinci sıra incimi de metal aparatıma tutturayım. Evet, ikinci sıramı da geçirip bu sefer tam ortasına denk gelen yere aparatımın bunu sıkıştırıyorum. Son sıramı da yerleştirdikten sonra diğer bölümüne geçeceğiz kolyemizin. Evet. Diğer tarafına da kristallerle incileri aynı şekilde kıvırıp birbirine geçerek bir askı oluşturduk. Diğer bölümünde asimetrik bir çalışma olacak bu kolyemiz. Diğer tarafına da incileri mor ve yeşil karışık inciler arasına tekrar iri kristaller kullandık. Onları dizip arka kısmına kolyemizin monte edeceğiz. Gördüğünüz gibi bu tarafını, askısını tamamlamış olduk. İncilerimizi dizdik. Diğer tarafına da incileri Hemen şöyle bir tane size örnek göstereyim. Çivime geçirip kıvırıyorum. Sonra arasına kristalimi geçirip yine çivime kıvırıyorum. Bunları birbirine sırayla bir mor inci, bir kristal, bir yeşil inci gibi zevkinize göre bunları dizerek diğer askı kısmını da oluşturuyorsunuz kolyemizin. Evet, şu askı kısmını biz hazırlamıştık. Bunu da hemen aralayıp bir ucunu askımızın diğer ucuna takıyoruz. Bunu da sıkıştırıp kaymamasını sağladıktan sonra evet, şöyle yerleştireyim. Gördüğünüz gibi ucuna da en son halkamın ucuna T kapamamı direkt buraya geçiriyorum. Kapamayı şimdi diğer ucunu da bu ucunu da yine iki tane kristalin arasına bir tane mor renkli inci geçirerek bu kısmını da hemen kapamanın e, sivri kısmına yerleştirdik, geçirdik. Bunu da metal aparatımızın hemen yanından bir deliğinden şöyle çivimden geçiriyorum. Bunu da buraya sıkıştırıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu kapama yuvarlak halkamın içinden geçerek burada şık bir görüntü oluşturuyor. Şimdi aynı çivileme tekniğini uygulayarak hazırladığımız aşağısı için sallantılı kısımları var. Yine bunları karışık renklerde yeşiller, yeşilli morlu incilerle hazırladık. Uzunlu kısalı. Bunlar da tamamen sizin zevkinize göre hazırlayacağınız sallantılar ve aksesuarlar olacak. Bunları da alt kısmına metal aparatlarımdan geçirip bu şekilde sallandırıyorum. Daha sonra morlu sırayı ekleyeceğim. Evet, sallantılı kısımlarını da zevkinize göre doldurup tamamladıktan sonra ben de son bir bölümü incilerle, kristalle hazırladığım bölümü ekledim. Daha önce bu arka tarafında incileri dizerken e, bağladığım misinalarım vardı. Bunları da kesiyorum hemen diplerinden.
Evet. İncili kristal örme tekniğinden kalp çiçek tekniğini uyguladığımız kolyemizi tamamlamış olduk. Şöyle yerleştireyim. Siz de bu örmeyi farklı dizaynlarda, farklı modellerde kullanabilirsiniz. Çiçek örmelerinizi yüzük yapabilirsiniz. Altına metal aparatlar bağlayabilirsiniz. Tekniğimizi hep birlikte uyguladık. Mutlu günlerde kullanmanız dileğiyle.